Merhaba arkadaşlar. Sonoyuncu Survival Titan moduyla yine karşınızdayım. Bir saatte ne kadar kastık serisinin devamında bugün ormana geldik. Tohum ekerek de tabii ki hızlı hızlı kasabilecek olsak da ben hazır orman varken ormana bir girelim dedim. Bildiğiniz üzere birçok kanalda ladin ağacıyla milyoner olmalar falan diye fazlaca video çekildi. Bana tabii ki pek inandırıcı gelmese de hep beraber test etmiş olacağız. Gerçekten ağaç odun o kadar kazandırıyor mu diye. Beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Ben daha çok meşe ağacına yöneleceğim. Genel itibariyle odunlar 600 ile 1K arası değişmekte arkadaşlar. Açıkçası şahsen odun yerine tahta olarak satmanın her zaman daha karlı olacağını düşünüyorum. Çünkü tahtalarda 300-400 civarı değişen bir fiyatla satılıyor arkadaşlar. Bu da her bir odundan 4 tane çıktığını düşünürsek 1.2 ile 1.6K arası değişen bir fiyat getirir bizlere ki böylece tahta olarak satmanın daha karlı olduğunu bariz görebilmiş oluruz. Tabii ki biz odun kısmını değerlendireceğiz bu videoda. Fazla da tüccar oyunlarına kaymadan bakalım bir saatte ne kadar odun kasabileceğiz arkadaşlar. Gelen gelir bizleri tatmin edecek mi? Göreceğiz. Malzemelerimiz ne peki? Madende biliyorsunuz farklı farklı şeyler vardı ama burada yalnızca elimize verimlilik 5, kırılmazlıkta 3 olan bir tane balta yeterli olacak arkadaşlar. Bunun altında servetli ya da ipeksi görünmesi tamamen bildiğim kadarıyla zevk şekil olsun diye. Yoksa bize gereken verimlilik 5 ve kırılmazlık 3 kısmı arkadaşlar. Bu tarafta koyu meşe odunları var. Ben şöyle meşe odunundan devam edeceğim. Meşe odununda olur da fidan falan düşerse onlardan da gerekirse ekeriz. Birazcık karışık olabilir. Amacımız burada ne kadar kasabileceğimizi görmek. Saatimiz şu anda 21.05 arkadaşlar. 21.05 itibariyle başlıyorum. 10'u 05 geçe bitiririz deyip şöyle inceden gördüğünüz üzere zaten verimlilik 5 olduğu için tek vuruşta iniyor arkadaşlar. Level oduncum 25 olduğundan dolayı da bazen bunları keserken elma da düşüyor arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Hani olur da odun keserken neden elma düşüyor diye soran olursa bunun da sebebi oduncuyu 25 yapmamdır. Bunu da bilmiş olalım arkadaşlar. Böyle böyle ben kasacağım. Siz daha farklı tabi stilleri kullanırsınız yine. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısımda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Belki stackleniyordur. Tam olarak öyle değildir. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum ama göz yanılması da olabilir yani. Bazen şimdi oduncuyu 25 levele kastığımızda elma düşme şansı daha da artıyor. Böylece yanlış bilmiyorsam burada da eğer bir yanlışımız varsa düzeltin. Yalnızca meşe ağaçlarından, meşe ağacı türlerinden elma düştüğünü biliyordum ben. Şu anda kestiğim her odun parçasından düşebiliyor. Aynı zamanda yapraklardan düşüyordu falan filan diye biliyorduk. Şu anda odunu kestikçe düşüyor. Şimdi burada dikkat ettiğim, şurada net olarak görüldüğü üzere sanki steklenerek düşüyorlar. Yani Servetli işe yarıyor gibi burada. Hani baltada diyorum ya sadece verimlilik 5. Verimlilik 5 zaten tek atmamızı sağlıyor. Kırılmazlık baltanın geç kırılmasını sağlıyor ki muhtemelen bir saatte bir tane baltayı bile kıramayız. Servetli ipeksi herhangi bir işe yarıyor mu? Yaramıyor diyorduk. Ama anladığım kadarıyla eğer yanılmıyorsam arkadaşlar, bu elma düştüğünden dolayı bazen elmalar çiftli şekilde de gelebiliyor. Servetli baltayla kastığım, yani kestiğimiz için. Böyle bir şey dikkatimi çekti. Bilmiyorum böyle bir özellik var mı baltada servetlinin. İpeksili baltayla kitaplıkları direkt kitaplık olarak aldığımızı biliyorum. O sebeple ipeksi balta kullanılıyor. Evet. Ama servetli balta nerede kullanılıyor diye merak ediyordum. Sanırım onun da cevabını bulmuş oldum arkadaşlar. 25. seviye oduncumuz oldu mu? Fazladan elma geliyor gibi hissettim ben. Bunu da yorumlarda bileniniz varsa ekstradan düzeltip arkadaşlara bu bilgiyi de aktarabilir arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemiyle bu tür şeyleri de keşfedip sizlerle paylaşıyoruz. O sebepten dolayı bilmiyorum ne kadar bir gelir getirecektir bize bir saat sonunda ama şu an için videoya başlayalı bir 20-22 dakika kadar olmuş. Şöyle baktığımızda da birkaç sıra elimizde mevcut. Hayırlısı tabi, gelişi güzel kesiyoruz. Yani tohum yaparak da yapabilirdik bu videoyu. Ama o zaman şöyle bir şey oluyor. Genel itibariyle sabit kaldığımızdan dolayı arkadaşlar birazcık sıkıcı kalıyor. Yani o şekilde söyleyeyim sizlere. Ya bu şekilde biraz daha çekilebilir oluyor. Sonuçta sabit bir noktada devamlı olaraktan küçük bir alan içerisinde dönmektense bu şekilde kasmayı yeğledim. Sonuç olarak arkadaşlar o servetli kısmı da dikkatimi çektiğinden dolayı sizinle paylaşmak istedim. Bileniniz edeniniz varsa da yine bizlere yorumlarda bahsedebilir arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Arkadaşlar videonun bu kısmında her şeye böyle vururken bir anda döndüm koyu meşe ağacı kesmeye. Yani huş kesiyoruz, diğerinden kesiyoruz. Yani burada sonuçta test etmeye çalıştığımız meşe odunu ne kadar kasarız değil, ne kadar odun kasarız kısmıydı. O yüzden ormanda önüme ne denk gelirse ondan kesmeye başladım. Açıkçası iş odundan <laughs> çok elma kasmaya döndü. Baktım elma da çıkıyor, daha da hoşuma gitti. Ne kadar çok oduna vurursam o kadar daha çok elma kasmış olurum hesabına. Hem de odunlardan da farklı farklı kasaraktan türlerini arttırırım muhabbetine diyelim. Bu şekilde ilerliyorum. Yani merdiven sistemini biliyorsunuz zaten. Ladin ağacı fidanını ekerek 4 tane böyle yan yana. Birçok kişi zaten onu yaptı. Onu ayrıyetten bir göstermenin anlamı yok. Yani açıkçası şu anda da mantıken ladin yapmak daha güzel. Ha, şu var, en çok giden kesinlikle meşe odunu arkadaşlar. Tahtası da odunu da en çok meşenin alınıyor. O şekilde önüme gelene vura vura kasmaya devam ediyoruz. Yani çeşitlilik olacak envanterimizde. Biz burada sayıyı baz alacağız.
Toplamda ne kadar çıktı misalinden ona bir bakarız. Daha sonra da fiyatlandırmasıyla beraber ne kastık diye bakarız tekrar. Sizin de odaklanacağınız yine o olur arkadaşlar. Ladin yapsak ama muhtemelen daha fazla ve daha hızlı kasabilirdik. Evet arkadaşlar, videomuza tam 10 dakika kaldığında yine döndük geldik bizim kendi claim'imize. Burada acele 2 de var. Yani muhtemelen bu şekilde kassak tabii ki çok daha hızlı kasarız. Çünkü merdivenle beraber ladin ağaçları da çok uzun olduğu için hızlıca buradan bolca odun elde edebileceğiz. Yani en iyi kasma şekli bu olsa gerek. Acelenin şu anda pek bir etki ettiğini düşünmüyorum ama. Onu da eklemek isterim yani arkadaşlar. Bu şekilde hızlı hızlı kasmak kesinlikle en mantıklısı. Yani adamlar sonuçta yapmış, uğraşmış, denemişler. En iyi bu şekilde kasabileceğini görmüşler. Ben neyde ısrar edip de farklı bir metot denedim onu bilmiyorum ama ben de ne bileyim ormana girip biraz daha gezerek kasmak istedim sanırsam. Siz bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. 4 tane şöyle tohumu ekersiniz. Merdiven şeklinde çıkarsınız. Ladin odunu kasarsınız. Ama şimdi tek bir ladin oduna odaklanmak da çok hoşuma gitmiyor ki bunun tahtası bile belli oranda değersiz kalıyor yani. Ha, satın alınıyor mu? Onu o kadar bilmiyorum. Ama şu var, çok fazla çıkıyor. Otomatikmen tabii ki daha karlı olacaktır. Hele ki şu anda 25'e de kastıktan sonra elma konusunda da yine burada daha fazla kasacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım 10 dakikada ne kadar ladin odunu kasacağız. Onu da bu arada görmüş oluruz. Muhtemelen arkadaşlar bu videoyu bu şekilde yapmadığım için bir nebze olsun pişmanlık yaşayacağım. Çünkü sonuçta bir saat boyunca şeylerle uğraşıyoruz. Keşke buradan başlatsak diyebilir miyim bilmiyorum. Yani birçok YouTuber kanallarında bunu paylaşıyorlar arkadaşlar. Odunu inanılmaz övüyorlar bildiğiniz gibi. Hatta bir dönem gelen giden sadece ladin odunu kasıyordu. Farklı farklı videolarda görerek insanlar inanmış, yapmış. Şimdi de oduncunun seviyesini yükselttiğimizde zaten meslekler arasında ben en çok oduncuyu beğeniyorum arkadaşlar. Gerçi tüm meslekler önemli. En gereksizi de öyle tahmin ediyorum ki avcı arkadaşlar. Avcı zaten kaçta, 8'de mi 10'da mı ne? 10'da olması lazım pardon. Avcı zaten 10'da bir özellik açıyor. Onun haricindeki 25. seviyedeki özelliği ise okların daha fazla vurması. Şu anda sonoyuncuda bulunan bug'dan dolayı zaten yaratıklara, moblara en azından normal dünyalarda okla vuramıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar.
O yüzden çok da bir şey ifade etmiyor. Ama balıkçıdaki denizin kalbi olayı olsun. Ya da efendime söyleyeyim oduncudaki bu elma düşme olayı olsun. Aynı zamanda tohum bırakma da gayet güzel. Mesela hiçbir şey yapmadan direkt tohumları kendiliğinden bırakıyor, görüyorsunuz. Ya da madencideki 25. seviye olduğunda ısınarak çıkma konusu olsun. Bunlar yani hani demir ve altının ısıtılmış olarak çıkma konusu olsun. Bunlar çok güzel özellikler arkadaşlar. O yüzden mesleklere zaten her daim söylüyoruz. Gereken önemi verin. Her gün en azından görevlerinizi yapın arkadaşlar. Ucuzdan buluyorsan meslek kartlarından da alabilirsin. Evet arkadaşlar. Saat 22.06 oldu. Bir saatimiz dolmuş bulunuyor. Son bir ağacımız kaldı. Onu da keseyim bari. Ondan sonra da videomuzu sonlandırmış olalım arkadaşlar. Epey bir odun kastık açıkçası. Burada 10 dakika içerisinde kastığım ladin daha iyiymiş yani. Belki 500'den gidiyor odunun tanesi. Belki 600'den gidiyor. Yani meşe odununa göre daha ucuza gidiyor olabilir ama bu şekilde daha hızlı kastığımızı da görmüş olduk. Şurayı da bitirdikten sonra şöyle bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 9 toplam 15 stek. 10 dakikada 15 stek zaten şey kasmışız. Ladin odunu. Şöyle genel toplamada bir bakmış olalım arkadaşlar. Fidanlarımızı, şeylerimizi bırakalım buraya. Tek bir baltanın da yettiğini görmüş olduk arkadaşlar. Fazlasıyla yeterliymiş. Spamla geçelim. Fiyatlarımıza bir bakalım. Ne kastık ne ettik de görmüş oluruz. Yalnız öncesinde şöyle kaç stek kasmış olduk onu bir görelim istiyorum. Envanterimi düzenleyeyim. Videomuzun sonunda görmüş olduğunuz üzere mevcutta neyimiz var? Hepsi burada arkadaşlar. Toplamda şöyle 4 taneden 36 stek. Burada artı 11 artı 9 da buradan 20 stek de burada odunumuz olmuş oldu. Yani toplamda 56 stek odun kasmış olduk arkadaşlar. Ben ekstradan ne yapmışım? 10 stek de elma kasmışım. Bu da benim görevden dolayı gelen artım oldu. Şimdi spamla geçelim. Ne kadar ettiğini de bir gözden geçirmiş olalım.
Odun gerçekten para kazandırıyor mu? Böylece hep beraber görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, genel bir toplam yaptığımızda bizim malzeme olarak kullandığımız burada sadece bir tane balta. Bu baltayı da siz de biliyorsunuz ki 10.000'e 12.000'e sahip olabiliyoruz. 10-12.000'e sahip olduğumuz bir tane baltayla beraber kasmış olduğumuz huş odunlarımız 3750 arkadaşlar tutuyor. Huş, koyu meşe ve ladin odunlarını 750'den baz aldım. Meşe odunuysa 1K üzerinden baz alarak bir hesaplama yaptığımızda arkadaşlar 5 stek huş odunumuz bize 3750 kinas. 16 stek koyu meşemiz 12.000 kinas. 15 stek ladin kastık ki bunu 10 dakika kadar bir süre içerisinde kasmış olduk. O da bize 11.250 kinas getirdi. Meşe odunumuz da yaklaşık, yani tam olarak 20 stek vardı. Onlar da bize 1K üzerinden 20.000 bir para getirir arkadaşlar. Ya bunu işte tahta yaparak farklılaştırabilirsiniz. O tamamen size kalmış. En azından odun olarak da fiyatlar bunlar. Toplamda ne yapıyor bize arkadaşlar? Toplamda odunlardan arkadaşlar 47.000 kinas para kazanmış olduk. Ladin ve huş odunları toplam 15.000, 12.000'de koyu meşe 27.000, 20.000'de meşe odunuyla 47.000 kinas para kasmış oluyoruz. Burada benim bir artım oluyor tabii ki. Yani 47.000 kinas şöyle. 47.000 kinas kasmış oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki sadece ladin yapsak ki 10 dakikada hadi diyelim ki tam olarak 16 stekten 12.000 kinas kastık. Bunu 6 ile çarptığımızda da 72.000 kinas edecekti bize arkadaşlar. Yani bir saat içerisinde 72.000 kinas. Maliyet uğraşı yönünden baktığınızda gayet hızlı kasılabiliyor arkadaşlar. O yönden herhangi bir sıkıntısı yok. Sıkıcı mı? Çok aşırı da bir sıkıcı değil yani. Satışı oluyor mu bunların? Tabii ki oluyor. Her daim bir piyasasında gideri var arkadaşlar odunların. Yani hızlı şekilde satılabilen şeyler ama miktar olaraktan fazla. Mesela evet belki 3000-5000 tane odun parçasını direkt satabilirsin ama 50.000, 80.000, 100.000 odunu ne kadar bir sürede satabilirsin? O bilinemez tabii ki. Benim görüşüm sadece odun olarak, yani diğer kasabildiğimiz şeyleri baz aldığımızda YouTuber'ların ve diğer kanallarda milyoner olacağınız yöntem olarak gösterilen, yeni başlayanlar için milyoner olabileceğiniz yöntem olarak gösterilen bu yöntem beni tatmin etmedi arkadaşlar. Hani sadece odundan çok iyi paralar kasılabilir mi? Tabii ki kasılabilir ama bu sadece para kasma konusunda bize bir alternatif olabilir arkadaşlar.
Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Haricinde tabii ki ben bunları kasarken benim meslek seviyem 25. Oduncu mesleğini 25'e yükselttim. Bunu da arkadaşlar param olduğu sıralarda ucuzdan bulduğum oduncu tecrübe puanları ve görevlerimle birleştirerek yaptım. Sadece görevle çok uzun bir sürede zaten bunu tamamlayabilirsiniz. O şekilde baktığımda da benim burada odun kastığım esnada biriken 10,5 stek elma da var arkadaşlar. Elmanın da satılması durumunda 10,5 stek elma bize 105.000 kadar bir para kazandıracak. Yani baktığımızda odunu aslında elma için kasıyor gibi olmuş olursam, evet, şu anda 105'te oradan gelirse toplam 150.000 civarında bir para kasmış oluyorum. Ya da sadece laden üzerinden gidersek de 170.000. Bu beni tatmin eder mi arkadaşlar? İşte bu beni tatmin eder. Eğer ki leveliniz oduncu meslek seviyesi 25. seviye ise geçin arkadaşlar, sıkılmadan odununuzu kasın diyorum. Ama öyle bir şey değilse bence diğer alternatiflere yönelin. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda da artık belirtirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyordur. En azından bir fikir açısından size yol gösterici olabiliyoruzdur arkadaşlar. Biz deniyoruz. Sizlere uygulaması kalıyor. Daha iyisini de yapabilenler yine olacaktır. Yapsınlar, nasıl diliyorsa o şekilde kassınlar arkadaşlar. Ben odun kasar mıyım? Şahsen güzel bir yöntem. Yani maden, odun. Bunlar zaten oyunun içinde olan şeyler. Kazancı da iyi olacaktır. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum ve tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. Şöyle Karpuz Kralı olaraktan hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize cici bakın, esenle kalın. Görüşmek üzere.